Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 2 Nisan 8 Nisan arasında bir hafta sürecinizde burcunuza bakalım istiyorum. Koç burçlarıyla başlayalım arkadaşlar. Önce enerjinize bakalım. Bu 2-8 Nisan aralığında bir hafta sürecinde ne gibi sürece, duruma girecek olan koç burçlarımız var. Haydi hemen başlayalım arkadaşlar. Enerjiniz, enerjim, niyetiniz, niyetim olsun. Kartlardan, sistemden ve meleklerimizden en doğru bilgi gelmeye niyet ediyorum. Enerjinizle başlayalım koç burçları. 2-8 Nisan arası ne gibi bir enerjide olacağınıza bakalım hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koç burçlarının özgürlük sevgisi çok fazla. Özgürlüğe sevgi duyan, kendi yoluna gitmek isteyen, hafif gerginliği olan bu hafta böyle bir süreçten geçeceksiniz. Abartma eğiliminiz ve tutarsızlığınız çok olacağı bir haftadan ama ne kadar tutarsız olursanız olun planlı hareket etmek istiyorsunuz. İleri görüşlü davranmak ve ilerlemek istediğiniz, rasyonel düşünmek, muhakeme eden sizler eşitlik ve adalet sağlamak için güç, başarı, aydınlanma, pozitif ego, bir takımda anne ya da baba figürüyle de uğraşacağınız bir zaman tam merkezde verdi arkadaşlar. Güne güçleneceksiniz, başarı, aydınlanma, pozitif bir sürece gireceksiniz. Biraz egolu olacaksınız. Anne ve baba figürüyle de bir rahatsızlık, bir hastalık varsa böyle bir uğraşacağınız enerjiye gireceksiniz. Şartları zorlama gayesine giren sizler gayretli olacaksınız. Radikal kararlar alarak kibirli, biraz kibirli olacağınız, haşin, biraz haşinliğiniz ve bencilliğinizi zorlamak veya zorbalık yapacağınız bir süreç, bir zaman dilimine girileceğini ama ne kadar da bu, yani belki bu karşı tarafla uğraşacaksınız. Kibirli bir kişiyle uğraşacaksınız. Haşin, bencil bir kişiyle uğraşmak zorunda kalacağınız bir hafta olabileceği kadar sizler çok fedakarlık yapmayı eylemindesiniz. Yoğun bir sevginiz olacak karşı tarafa, bir enerji, bu ailede olabilir, özel hayatınızda, partnerinizde olabilir. Sürekli verici olmak istiyorsunuz. Artık iyimser yaklaşımlar, verilen emeğe karşılık bulamadığınızı düşünen sizler hayal kırıklığı ile bunu saplantı haline getirmiş olabileceğiniz bir enerji içindesiniz arkadaşlar. Güç ve başarı, aydınlanma, pozitif bir haftaya gireceksiniz. Böyle bir enerji içinde gireceksiniz artık. Özgürlüğünüze de kendinizi bir takım adanmışlığınız var. Hafif de bir gergin olacaksınız arkadaşlar bu hafta. Bize böyle dedi. Enerjileriniz biraz gergin olacaksınız. Bir şeyleri abartmaktan çekinmeyeceksiniz. Bir şeyleri çok abartacaksınız. İleri görüşlü olmaya niyetlenmişsiniz. Aydınlandığınız ve gayretli olmak, radikal kararlar almam gerekli. Fedakarlık, yoğun sevgi içine giren siz koç burçları sürekli verici olmaktan artık kaçınacağınız, iyimser yaklaşımlar istiyorsunuz. Verilen emeklerin, verdiğiniz o emeklerin karşılığını alacağınız bir enerji içindesiniz. Gelelim bakalım bu hafta içinde sizi neler bekliyor? Hemen tarotumuza soralım. Enerjiler bu yönde çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyecek bize tarot kartlarımız. Bu hafta sürecinizde ne gibi durumlar, olaylarla karşılaşacaksınız? Baş melek Haniel yanınızda arkadaşlar. Güçlü psikik kavrayışlar içine girecek olan sizler değerli bilgiler kazanacak bir tefekkür zamanına girilmiş ve meditasyona, huzura artık ermek, huzura geçmek istiyorum dediğiniz bir süreç arkadaşlar. Böyle bir düşünce içindesiniz. Şöyle yapalım tam görünsün. Ve evet, güvenilebilir bir karşınızda bir kişi aslında var. Bu kişi kimse, her neyse buna güvenebileceğinizi, aynı anda pek çok şey yapacak olan koç burçlarımız güçlü ve sağlam duruşunuzla aynı anda pek çok şey yapma yetiniz yüksek olduğu bir enerji, durum ve enerji içindesiniz. Yaratıcı tutkularınızın peşinden gideceksiniz koçlar. Tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarı, sabır ve öz denetiminizi bağışlayıcı ve şifalandırıcı bir enerji içine gireceksiniz. Çözümler artık arıyorsunuz. Çözüm odaklı bir iletişim, bir ilerleme söz konunuz var. Tarafsız uzlaşma, kazanılan bir başarınız var. Sabır ve öz denetiminizle bağışlayıcı ve şifalandırıcı olan koçlarımız, bir rüyanız artık gerçek oluyor. Yıldız kartıyla arkadaşlar. Kendinize inandığınız bir süreç, zor bir durumun artık son eriyor. Sizin hayatınızda zor bir durum var ise koçlar, bu sona eriyor artık. Bu durum her neyse, bu zorlandığınız bu durum her neyse sizin hayrınıza olacağını, bunun sonucundan mutlu olacağınızı, sizi manen daha zenginleştirecek bir yaklaşım içinde olacağınız bir süreç var. Yıldız kartımızla artık rüyalarınız gerçek oluyor. Şanslı bir sürece giriyorsunuz. Sistemin de sizi desteklediği zor bir durumun artık son bulması sizi mutlu ve huzura kavuşturacağını bize söyledi. Evet, size bir takım yalanlar, bir takım dürüst olmayan karşılaşma söz konusu olabileceğini bize söyler. Evet, dürüst olmayan bazı durumlar içinde olan sizler başkasını veya kendinizi kandırmış olabileceğiniz kadar bazen durumu kurtarmak için karşı tarafa ya da size yalanlarla, size bir yalanlar söylendiğini bilincinizdesiniz veya sizler karşı tarafa yalan söylemiş ve bunun pişmanlığını yaşayan koç burçlarımız var. Hanginizle uyumlandık bilmiyorum arkadaşlar. Siz kendinize göre alın artık açılımımızı. Kalbinizi kapatmış ve saklamışsınız. Bazı hakikatleri gizlemiş ve saklamış, kimseye söylememişsiniz. Kilitli bir gönüllün sadece açacak olan bir kişi var, onu bekliyorsunuz. Ve sizinle ani gelişen beklenmedik bir olay yaşanacak hayatınızda. Bu bir hafta içinde söz konusu olabilir bu arkadaşlar. Ani gelişen beklenmedik bir olayınız var hayatınızda. Olacak olan bir süreciniz var. Hızlıca gelen bir haber olacak size arkadaşlar. Doğrudan bir iletişim kuracağınız, bir yönde hızlı şekilde ilerleyeceğiniz, hedefinize hızlıca ulaşacağınız, yeniden bir doğuş istiyorsunuz yıldız kartımızla. Hayatınıza yeniden ve sıfırdan başlamak ve yenilenmek zamanının geldiğini söyleyen sizler, ara bozucu bir kimse var. Ara hayatınızda bu kimseleri artık çıkaracaksınız. Bunların kim ne olduğunu biliyorsunuz siz aslında. İyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü bir üçüncü kişi var arkadaşlar. Bu nedenle hayatınızda ne olup ne bitiyor bunları kesinlikle anlatmayın hiç kimseye. Ta ki her şeyi anlattığınız zaman o güzel, o büyü, o sihir bozuluyor arkadaşlar. Ta ki olaylar tam anlamıyla bittikten sonra paylaşmak isterseniz paylaşın. Ondan öncesi sonrası, pardon, ondan öncesini kimseyle paylaşmayın dedi kartlarımız. Çünkü sizin planlarınız, sizin düşünceleriniz bozulabileceğini ve bazen ise partneriniz de olabilir, arkadaşınız da olabilir, aile içinde de olabilir. Can yakıcı birbirinize sözler sarf ettiğinizi bize söyler arkadaşlar. Bize söylüyor arkadaşlar. Oo, alalım hemen. Atmak istedi kendini. Bugün şeyden de destek alacağım. Rumi'mizden de destek alacağım arkadaşlar. Böyle yeşil yeşil bütün kartlarımız.
Bugün Rumi'de destek aldık. Evet arkadaşlar, Rumi'miz ne diyecek bakalım bize. Evet, kadehlerin yedilisi dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Sizler bir takım durumlardan kendinizi soyutladığınızı ve gerçek olmayan bir şeyleri beklemiş olabilirsiniz. Bu nedenle hayal ettiğiniz her neyse rüyalarınızdan ibarettir der arkadaşlar. Siz çok fazla hayal etmişsiniz, hayal dünyasında yaşamışsınız ama bu hayal dünyasından çıkın, ayaklarınızı sağlam basın artık dediği, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Dinarların sultanı arkadaşlar. Sizin hayatınızda bir tılsım kraliçesi diyebilirim, dinarların sultanı. Siz çok güçlüsünüz, maddiyatınızı güçlendirmiş, kendi güvenlik alanınızda güvenli olduğunuzu düşündüğünüz ve siz asla olmayacak bolluklu bereketli bir sürece gireceksiniz ve kalpte tezatlık savaş gibidir. Kadehlerin beşlisi. Bir üzüntünüz var, bir vazgeçişiniz var. Bu vazgeçişleriniz aslında sistem tarafından da size olması gerektiği için olmuş aslında. Vazgeçmeyin, daha umudunuz bitmedi dedi bize Rumi'miz. Topuz diyor, topuz kullanının topuz. Evet, artık egolu olan bir takım arkadaşlarım egolu arkadaşlar. Artık bu egolarınız size zarar verdiğini, kendi kendinizin iç sıkıntı yarattığını bize söyler değneklerin beşlisi arkadaşlar. Egonuzu parçalara ayırın dedi. Egolu beni dinleyen koç burçlarımız varsa ya da etrafınıza egolu insanlar varsa artık bu egolardan size zarar geldiğini ve bu egonuzdan arınmanızı söyledi. Arınmanız gerektiğini söyledi Rumi. Kadehlerin iç oğlanı, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir dedi. Sizler arkadaşlar zevkiniz, keyfiniz yerine geleceği, bir yerden adım, bir yerden eylem bekliyorsanız duygusal anlamda bir adım, bir eylem gelecek bu hafta dedi bize kartımız ve zevkinizi güzel ruh, güzel şeyler yaşayacağınız ve zevkinizi doruklara kadar yaşayacağınız ve bolluklu bereketli bir sürece girileceğini ve duygusal anlamda da karşı taraftan, partnerinizden bir adım bekliyorsanız bu adımın da size geleceği bir hafta olacağını bize söyledi arkadaşlar. Evet Koç burcu, sizin de bu haftalık açılımımız bu kadardı. Başka bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.